Her aşkın yolu. Sevdim, gördüm. Gözlerin karanlık koyu. Sevdim, öldüm. Ah gönlüm şimdi başka yâre mesken. Ah el çekmiyor kara sevda benden. Sen hangi elde sevda olup açtın? Ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrüm aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim. Ah gönlüm şimdi başka yâre mesken. Ah el çekmiyor kara sevda benden. Sen hangi elde sevda olup açtın? Ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrüm aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet.
Bir sitemin hayatta her şey kısmet oldu.
Soldu gençliğim, ömrüm aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı haram.